Sevgili izleyenler, Fransa'da yaşayan başarılı iş adamlarımızdan Bektaş Kumcu, Sarcelle'de açmış olduğu restoranıyla lezzet duraklarına bir yenisini ekledi. Gelin şimdi bu haberimizi hep birlikte izleyelim.
And it's 'cause you're mine.
Sevgili izleyiciler, Anamour Steack House'un işletmecisi Bektaş Bey yanımda şimdi. Mikrofonu ona uzatıyoruz. Önce bir sizi tanıyalım Bektaş Bey.
Ee, ben e, yaklaşık bir altı aydan beri e, buraya başladım. Daha önce farklı sektörlerde e, hizmet verdik. E, şimdi de burada tamamen aile olarak e, yeni bir konsept kurduk. E, tamamen ailelere özgü hitap ediyoruz. E, mekan e, şu anda terasla beraber e, yüz elli kişiye çıkardık.
Mekan kaç kişilik Bektaş Bey?
E, içerisiyle beraber, içeride de bir seksen kişilik var. Artık yenimiz, yerimiz bayağı genişlettik, rahatladı. İnsanlar da daha rahat bir şekilde gelip e, oturabiliyorlar.
Biraz mutfağınızdan bahsedelim.
Evet, e, mutfak olarak açık büfemiz var. E, büfemizde farklı günlük sürekli değişen menülerimiz oluyor.
Hı hı. Sıcak soğuk mezeler.
E, sıcak mezelerimiz oluyor, çorbalarımız oluyor.
Hı hı.
E, değişik e, tatlılarımız var. E, bunun dışında tabii e, sıcak yemeklerimiz e, farklı farklı oluyor. Öğlen değişiyor tabii, akşam değişiyor. Sürekli yenilenen bir e, mutfak var arkada. E, aynı zamanda tabii e, burası özellikle et ağırlıklı. Hani etlere daha çok önem veriyoruz. Müşteri şu anda zaten o konuda çok memnun. Günlük taze etlerimiz e, ve kaliteyi ön plan, planda tutuyoruz.
Ve e, sevgili izleyiciler, belki Fransa'da pek göremeyeceğimiz bir yöntemle etler pişiyor. Ocakbaşı. E, bu sistem gerçekten yok. Nasıl böyle bir karara vardınız? Çünkü e, o ateş yanıyor, içeride yanıyor. Kocaman bir huni şeklinde aspiratör var. Hani bu sistemi oturtmak Fransa'da zor olmadı mı?
Tabii ki Fransa'da bunu biz yapmadık çünkü Türkiye'den e, gelen bir şey. Ama burada hani e, fikir olarak burada karar verdik. E, nasıl farklı değişik bir e, ocakbaşı yapabiliriz diye düşündük. Buna karar verdik. E, şu anda zaten kapasite olarak da aynı anda yüz elli kişiyi on dakikada kaldırabileceğimiz bir kapasitesi var.
Bütün yemekler o ocaktan mı çıkıyor? Özellikle etler.
E, bütün, bütün etler o ocaktan çıkıyor.
Peki Bektaş Bey, buradan son olarak Bonjour izleyicilerine ne söylersiniz? Bir de tam olarak yerinizi alalım.
Yerimiz e, Sarcelle'deyiz. Lac de Sarcelles hemen e, yanındayız. E, Türklerin de yoğun olduğu bir bölgedeyiz. Villiers-le-Bel, Gonesse'e de yakın. E, Sarcelle'in tam kalbindeyiz. E, düğün salonlarına da yakın. Kalite ve hizmet e, sunabilmek için biz buradayız. E, özellikle yüzde seksen bayanların Rağbet ettiği bir yer. Aile olarak da zaten sıkça gelinen bir yer. Ee, insanlar memnun, biz de onlardan memnun, memnunuz. Ee, kaliteli bir müşteri potansiyelimiz var. Ee, diyeceğim kaliteyi bulmak isteyenlerin tam adresi.
Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim, sağ olun.
Evet sevgili izleyiciler, şimdi de müşterilerin görüşlerini alacağız. Merhaba.
İyi akşamlar.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Esra Torunoğulları.
Esra, ilk kez mi geliyorsun?
Evet, ilk kez geliyorum. Annemler gelmişti ilk defa buraya. Abim arkadaşı sahibi. Ee, çok güzel bir konsept. Arkadaşlarla bir keşfetmeye geldik.
Arkadaşların yabancı sanırım.
Evet. E, arkadaşım Kürt, diğeri Antiyez, bu da Arap.
Peki nasıl buldular? Onlar nasıl buldular yemekleri?
Français, e, voilà. <laughs> Onlar da çok beğenmişler. Çok güzel konseptleri olduğunu düşünüyorlar. Hani içeride hazır, e, taze taze yapılıyor. Her şey çok güzel.
Peki dışarıda yemek yiyor musun sık sık?
Arkadaşlarla çıkıyoruz haftada bir defa. Ben burada yaşamıyorum ama geldiğimde hep çıkıyoruz. Ben Hollanda
Diğer e, mekanlara kıyaslarsan burada en çok ilgini çeken, hoşuna giden, seni mest eden nedir?
bir düşüneyim. <laughs> Ee, nedir? Etleri öyle göz önümüzde yapmaları çok güzel. Bir de böyle tahtada gelmesi çok güzel. Ee, sıcak bir ortam. Çalışanlar çok e, güler yüzlüler. İsmail Kut. Ee, böyle yani.
Afiyet olsun diyorum o zaman.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin size. İyi akşamlar.
Amfini Konsey Muhasebe ve Danışmanlık Bürosu'nun sunduğu Bonjour reklamlardan sonra devam edecek.